Merhaba, bu videomuzda sizlere M R P iki üretim yazılımında bulunan alanları anlatacağım. Gördüğünüz ekran, giriş yaptığınızda karşılaştığınız ekrandır. Ekranın sol tarafında sekmeler ve sekmelere tıkladığınızda sekmelerin içindeki bölümler yer almaktadır. Kartlar sekmesinde genel olarak tanımlamalar yapılır. Bu alandaki tanımlamalar aşama aşama ilerlemektedir. Öncelikle fabrika tanımları alanında fabrika kayıtları ekranına ulaşırız. Bu alanda bul butonuna tıklayarak fabrikalarımızın listesine ulaşabilir. Sol alt köşeden ekle butonuna tıklayarak yeni bir kayıt oluşturabilir. Düzelt butonu ile oluşturduğumuz kaydın düzeltme işlemini gerçekleştirebilir ve sil butonu ile oluşturduğumuz fabrika kaydını silebiliriz. Genel olarak kartlar sekmesindeki tanımlama ekranları bu şekildedir. Atölye tanımları alanında oluşturmuş olduğumuz fabrikamıza atölyelerimizi tanımlarız. Bu alanda yine ilgili butonlar ile işlemleri gerçekleştirebiliriz. Makine cihaz tanımları alanında belirlediğimiz atölyelerimize, makinelerimize tanımlama işlemini gerçekleştirebiliriz. İşlem proses tanımları alanında daha önceden oluşturmuş olduğumuz işlem adımlarını görüntüleyebilir. Ekle butonu ile işlem proses tanımları adımından önceki ilk üç adımın seçimlerini yaparak bu alanda işlem tanımlamasını gerçekleştirebiliriz. Kalıp tanımları alanında üretimde kullanacağımız kalıplar varsa bu alanda görüntüleyebilir ve yine ilgili işlemleri gerçekleştirebiliriz. Kalite kontrol test birim tanımları ve kalite kontrol test tür tanımları alanlarında üretimde kalite kontrol gerekliyse ilgili birimleri ve türleri tanımlama işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Kalite kontrol tanımları alanında kontrol listesine ulaşabilir ve kontrol bilgilerini bu alandan ekleyebiliriz. Reçete tanımları alanında üreteceğimiz ürünlerin reçete listesine ulaşabilir ve yeni bir reçete oluşturabiliriz. Stok detayları alanında ilgili stoklarımıza ait giriş, çıkış ve kalan bilgisi, depo, üretim ve sipariş bilgisi gibi bilgilere ulaşabiliriz. İşçilik maliyeti alanında üretimdeki işçilik masrafını hesaplayabilir. Buna uygun tanımlama adımlarını gerçekleştirebiliriz. Karantina neden tanımları alanında üretimde karantina işlemi yapılmış ürünlerin neden karantinaya ayrıldıklarının açıklamasını oluşturabilir ve bul butonu ile görüntüleyebiliriz. Ve kartlar sekmesinde son alan olan client tanımlama alanında belirlediğiniz kullanıcı ve işlemler için atölyelerdeki çalışanlarınıza erişim izni sağlayabilirsiniz. Ve bu alanda dosya oluştur butonuna tıklayarak oluşturduğunuz dosyayı ilgili kiosk ekranına aktardığınızda atölye çalışanlarınızın erişimine olanak sağlamış olursunuz. KOBİ M R P yazılımında kartlar sekmesi genel olarak bu şekildeydi.
KOBİ E R P ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİ E R P.